Herkese merhaba. Bayağıdır video atmıyordum. Bugün jenerik bir giriş yapamamamın sebebi çok da iyi olmayan bir konu hakkında bahsetmem. Yani gündemimiz hakkında. Siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Covid-19 hakkında. Yani namı diğer koronavirüs. Her neyse, dediğim gibi biraz geç kalmış olabilirim. Fakat başlarda ne yaşandığına çok fazla detay belirtmeyeceğim. Üstün körü geçeceğim. Genel olarak şu anki durumlardan bahsedeceğim. Ve aslında yarasalardan yayılmadığını temel nedeninden bahsedeceğim. Bunu da arkadaşlar bir YouTube kanalında öğrenmiştim. Yani bir videodan izlemiştim. O videoda kim çektiğini söyleyeceğim video içerisinde. Her neyse, umarım videomu beğenirsiniz. Tabii size kalmış abone olup olmamak. Her neyse, videoya geçelim. Evet, aslında koronavirüsün şimdi nasıl yayıldığından bahsedeceğim. Çoğu kişi yarasalardan yayıldığını düşünüyor. Fakat arkadaşlar aslında yarasalardan yayılmadı. Nasıl yayıldı? Bildiğiniz üzere bu koronavirüs Çin'in işte Wuhan ilçesinde çıktı. 11 milyonluk ilçesinde arkadaşlar. Ondan sonra da gitti, yani yayılmaya devam etti büyük bir süreçte. Zaten bizim ülkemize biraz geç geldi. Gelmesi gereken sürede. Çünkü Türkiye gerçekten güzel önlemler aldı. Zaten hani bu virüs bizim sınırlarımıza dayandığında artık geleceğini herkes anlamıştı. Ben de geleceğini tahmin ediyordum. Herkes tahmin ediyordu ve geldi sonunda da arkadaşlar. Zaten tüm ülkelere yayıldı diyebiliyorum. Yani yayılmayan birkaç ülke kaldı diyebiliyorum ama mutlaka onlar da yayılacaktır. Çünkü bu virüs evrensel bir virüs. Tüm dünyayı saran bir virüs. Dolayısıyla tüm dünya tehlike içerisinde. İşte bu virüs gitti başka ülkelere buldu. Kanada, Finlandiya falan o sıralar. Ya tabii o sıralar virüs bizim ülkemiz olmadığı için rahat rahat geziyorduk işte. İyiydik fakat arkadaşlar şu an açıkçası çok kötüyüz. Bizde yani bizden daha kötü olan ülkeler de var. Mesela İtalya. İtalya açıkçası üzüldüm. Ya ne bileyim yani tabii şu an neredeyse tüm ülkeler vahim durumda ama İtalya bayağı bir can kaybı oluyor. Yani insanlar takmıyorsa tabii ki de İtalyan başkanı hatta itiraz etmiş, bir tane videosu var. Alt yazıya çevrilmiş. İzledim ya, adam isyan ediyor. Çıkmayın kardeşim diyor yani. Bilmiyorum şu an. İtalya'ya da üzülmedim değil ama gerçekten Çinlilere hiç üzülmedim ya. Arkadaşlar onlar o kadar işte bu ahtapottur, baby soup'tur yani bebek çorbaları, işte solucan çorbaları, onun dışında yarasa çorbalarını yiyorlar. Buradaki karantinada biz kalıyoruz arkadaşlar. Yani başka ülkeler yok oluyor. Bir nesil yok oluyor. Hatta İtalya'nın dünya haritasından silinebileceğine dair söylentiler falan da çıktı. Gerçi ben 2019'da bir tane video izlemiştim. Yani çok yakın zamanda Çin'in de dünya haritasından silineceğini söylüyor. Hani ben bu koronavirüsle ilişkilendirdim. Fakat arkadaşlar Çin'de ve Güney Kore'de artık virüs yok. Adamlar ne yaptı ne etti durdular. Ama Güney Kore gerçekten çok güzel önlemler almış. Ben Ruhi Çenet'in videosunu izlemiştim. Siz de gidip izleyebilirsiniz. Gayet güzel bir video olmuş.
Gerçekten hani bizim aldığımız önlemlerin 5 katı kadar daha iyi önlem almışlar. Eğer Türkiye'de hani alabilirse çok fazla yayılmadan, çünkü şu anda diğer ülkelere göre az yayıldı. Çok fazla yayılmadan diğer ülkelerinki gibi bence sıkı bir önlem alırsak, disiplinli bir önlem alırsak arkadaşlar bu virüsü durdurabileceğimizi düşünüyorum. Tabi uzaktan eğitimler de başladı biliyorsunuz ki bugün. Açıkçası güzel yani EBA'dan çok verimli mi? Bence 20 dakika çok bir verim sağlamıyor ama en azından geri kalmıyoruz. Onu da öyle düşünmek gerekiyor. Zaten sabah bizim 10'da başlıyor 6. sınıf olduğumuz için. Bu şekilde. Bu arkadaşlar Çin'de hayvan pazarları var. Aslında ilk bu videoyu İngilizce çekmiştim fakat sonra vazgeçtim. Ama İngilizce videoda yarın ya da diğer gün gelecek, emin olabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar. Ya büyük ihtimal siz bu videoyu salı günü olacak. Ya çarşamba ya da perşembe günü gelir. Hatta cuma bile olabilir. Her neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Bu Çin'de hayvan pazarları var arkadaşlar. İnsanlara böyle hayvanları satıyorlar. İşte ahtapot olsun, yarası olsun, o böcekler olsun. Allah'ım aklıma bile getirmek istemiyorum. Çok iğrenç. Bu arada yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Böyle Çinlilerin bu koronavirüs kapmalı videolarına tepki vermemi istiyorsanız arkadaşlar aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve videoya like atabilirsiniz. Tabi isterseniz. Çok fazla like gelmezse ya da yorum gelmezse yapmayı düşünüyorum ama bilmiyorum, ayarlayabilirim. Hafta sonu gelir belki. Neyse devam ediyorum. İşte bu adamlar bu hayvanları satabilmek için insanları kesiyorlar, biçiyorlar falan. Tabi bunları hallederken yani her hayvanın bir bağırsağı var. Bağırsağın içinde dışkı var. Her insanın salyası var. Mukus tabakası denen bir şey var. O tabi salyası var. İşte kılı var, bir şey var. İşte o hijyenik olmayan o maddeler, kıl olsun, işte sümük olsun, salya olsun, dışkı olsun. Onlar bu hayvanları kesip pişerken birbirine karışıyor ve virüsler ortaya çıkıyor. Virüsler ortaya çıktığında o insanlara sattıkları hayvanları yiyorlar insanlar. Dolayısıyla virüs de kişiden kişiye geçiyor. Yani asıl virüsün çıkma sebebi bu. Tabii şöyle bir şey de var. Wuhan'a mesela, Wuhan'a demeyeyim de Çin'e mesela çok fazla sayıda insan geldiği zaman o insanları orman bölgelerine alıyorlar. Orman bölgelerine yerleşiyor artık yer olmadığı için, nasıl bir ülkeyse onu anlamıyorum. Orada da insanlar yiyecek bulamayınca yarasa yiyor yani. Bizim ülkemizde de var ona bakılırsa yarasalar. Yarasalardan çıkmamış o yüzden. Çünkü hani bizim ülkemizde de yayılabilirdi. Hani en temel sebebi bu hayvan pazarları. Zaten biliyorsunuz Çinliler her şeyi yiyor arkadaşlar. Her şeyi yiyorlar. Evet. Benim noktam <laughs> tabii ne diyorum ya. Yemedi diyenler var. Aynen ben de katılıyorum yani. Diyebileceğim bir şey yok. Yani kötü ne diyeyim. Gerçekten sevmiyorum Çinlileri. Yani kim sever ki bu durumda artık? Hani üzülenler var bu koronadan ölen Çinlilere. Tabii insanın ölmesi kötü bir şey ama kendi yaptığının sonunu, yani kendi kazdığı çukura kendisi düşüyor. Aslında çukur da olmuyor bu. Hani çukur da olmuyor. Yani kendi yaptıkları şeye kendileri düşüyorlar. Bu açıkça salaklıktır. Başka da bir şey değildir. Gerçi Çin 2003'te de böyle bir virüs yapmış ama onun öldürme oranı %90'mış, daha yavaş yayılıyormuş ama.
O daha tehlikeliymiş tabii. Yani yayılma hızına bakmak lazım ama öldürme oranı daha önemli bence burada. Yani sonuçta kimler bulacağı belli olamaz. Yani ABD'de 12 yaşında bir tane çocuk da bulunmuş. Ben de 12 yaşındayım. Yani ben de dikkat etmezsem Allah korusun bende de çıkabilir. Sizde de çıkabilir. Lütfen kendinize dikkat edin. Ellerinizi bol bol yıkayın. Dışarı çıkmayın arkadaşlar. Diyelim yemek yapacaksınız. Yemekleriniz yok. Markete gidin. Yani markete gidin. Gereksinimlerimiz dışında çıkmayın ama lütfen. Alışveriş merkezlerine gidiyorlarmış İtalyanlar. O işte takmayıp o yüzden kapmışlar falan. Dediğim gibi bu şekilde yani dikkat ederseniz kendinize emin olun zararlı çıkmazsınız diye düşünüyorum. Umuyorum en azından. Ama eğer mesela hatta Ziya Selçuk açıklama yaptı, Sayın Milli Eğitim Bakanı. Bu LGS eğer çok mühim bir şey olmazsa yani ertelenmeyecekmiş. Tabii olursa ertelenecekmiş. Hatta konularda falan değişiklik de varmış. Öyle dedi kendisi. Bilmiyorum, Allah LGS'ye çalışanlara da kolaylık versin. Tabii ben de gireceğim sınava. Tabii 2 seneye kadar yaşarsak. Çünkü 29 Nisan'da göktaşı çarpacağını söylüyorlar. Hani gülerek anlatıyorum ama gerçekten korkuyorum yani. Ne bileyim, hatta 29 Nisan günü bir tane video çekeceğim arkadaşlar. O günü korkuyla bekleyeceğim ama olsun. O gün bir tane video çekeceğim. Sizi çok seviyorum. Eğer bana bir şey olursa ya da size bir şey olursa hoşça kalın. Belki bugün dünyanın sonu gelecek diye bir tane video paylaşacağım. Hatta bilmiyorum. Ayarlayacağım yani. Dediğim gibi neyse, video planlarımı ben niye burada anlatıyorum sana. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle güzel sohbetli bir video oldu. Arkadaşlar artık yeni bir seri başlatıyorum. Videonun başında söylemedim ama hashtag Ceren ile sohbet arkadaşlar. Bundan sonra bu gündem hakkındaki konuları hep beraber konuşacağız. Onun dışında işte videolarım hakkında yorumlar. Onun dışında arkadaşlar bu Çinlerin yaptığı şeylere ya da benim kendi TikTok videolarıma ya da başka TikTokerların işte TikTok videolarına tepki videoları gelecek. Artık tepki videosu gelsin bence de. Yani baya yani tüm neredeyse YouTuber'lar, aynen tüm YouTuber'lar tepki videosu attı, bir ben atmadım. Tepki videolarına artık başlayacağım arkadaşlar yavaş yavaş. Hani bu sohbet videoları benim çok hoşuma gidiyor o yüzden. Bu arada İngilizce videosu da bu hafta içerisinde gelecektir, merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.